Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Bugün sizlerle beraber Valorant'a gelecek olan altı nokta sıfır yedi güncellemesine bakacağız. Bu arada bu tür videoları ilk defa yaptığım için biraz acemiyimdir. Eleştirilerinizi ve olması gerektiğini istediğiniz şeyleri yorumlara belirtirseniz şimdiden sevinirim. E, içeriği beğenirseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın tabii. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdi ilk önce başlamak gerekirse ajan güncellemeleriyle başlayalım. Arayüz göstergesi güncellemesi adı altında Ee, Reyna'nın, Skye'ın, Killjoy'un veya Chamber'ın size uygulamak için sizin üzerinize uygulayacağı efektleri gösteren ufak bir uyarı göstergesi vardı. Ben şu an ekrana koymuş olmam lazım onu. Onu kaldırıp Kayo'nun patlangacı yani C yeteneğini yediğiniz zaman ne tarafınızda tehlikeyi oluşturduysa o tarafta çıkacak şekilde ayarlamışlar. Yani değişik bir güncelleme olmuş. Yani faydası olur mu olmaz mı oynarken göreceğiz. Bir sonraki değişiklik Sova'da. Yani Sova'nın keşif oku daha görünür bir hale gelecek. Ayarlardan bloom'u kapattığınızda pek fazla gözükmüyordu. Yani biraz dengesizdi. Gözükmeyip yani göremeyip kıramadığımız zamanlar oluyordu. Artık daha net görebileceğimiz söylenmiş. Güzel geliş, geliştirilmiş bir yetenek şey olmuş. Görsellik olmuş. Bence gayet yerinde. Ardından en çok önemli olan, yani en çok dediğim hani bayağı önemli olan bir yenilik. Sıradan çıkma cezaları arttırılmış. Yani artık daha az oyun bozacağız. Bozabileceğiz. Veya ben bu haritayı beğenmedim, daha az oynayacağım deme gibi bir şansımız yok. Bir sonraki oyunla alakalı değişikliğimiz V P fiyatları. Maalesef yüzde otuz beşlik bir artma söz konusu olduğu söyleniyor. E, tabii ben şu an ekrana koymuşumdur şu anki fiyatlarını. Yani biraz kötü bir değişiklik yani biz oyuncular için. Özellikle bizim ülkemizde zaten skinler pahalı gelirken artık daha da pahalıya almış olacağız. O yüzden de hepimize büyük geçmiş olsun diyeyim ben şimdiden. Yani yapacak bir şey yok. Yani onlar da para kazanmak zorunda diyelim. Ama dolar kuru karşısında maalesef yine kaybettik. Bunu söyleyebilirim yani açıkçası. Ve tabii ki gelecek olan yeni skinlerden de bahsetmek lazım. Yani bu Vandal skill'i bana bir yerden çok tanıdık geliyor ama hangi oyundan acaba bilmiyorum. <laughs> E tabii ki C S'nin e, skinlerine aşırı benzetilmiş. Yani Glock olsun, işte A K kırk yedi olsun, FAMAS olsun. Resmen Valorant'ta gelmiş diyebiliriz. Bir de ayrıyetten özellik olarak her takımda farklı renk skalasında geleceği söylenmiş. Onu da zaten ön izlemesini şu an ekranda görüyor olmanız lazım. Skin fiyatlarına gelecek olursak, e, skinlerin çoğu, hatta skinlerin çoğu demeyeyim, skinlerin tamamı Premium Edition olarak geliyor. Yani bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanı ile aldığımız skinler skalasında bunlar. Bıçak da tahminen üç bin beş yüz elli olacaktır. Çünkü zannetmiyorum daha pahalıya geleceğini. Çünkü dümdüz bir kelebek. Hani C S G O'da o elimize aldığımız kelebekle neredeyse, e, pattern'ı, şeyi, texture'ı falan her şey aynı. Yani birebir neredeyse. Bilmiyorum ufak tefek farklı, farklılıkları var mı ama bence yani benim gözümde aynı. Hiçbir değişiklik yok. O yüzden hani daha fazla para isteyeceklerini, yani daha fazla B P isteyeceklerini ben hiç zannetmiyorum. Ama gelince göreceğiz tabii. Yani şu videoyu çektiğim andan itibaren yani yarın bu skinleri mağazamızda göreceğiz. Çünkü şu an yirmi saat gibi bir süresi kalmış şu anki vitrinin. O vitrin de bitmek üzere zaten. Yani biliyorum, farkındayım. Birçok şeyi eksik söylemiş olabilirim.
Heyecanlanmış da olabilirim. Dediğim gibi bu videoyu yapma fikri bir anda ortaya çıktı. Yani bir anda aklımda şimşek çaktı diyebilirim. Aşağıya yorumlara eksiklerimi ve olması gerekenleri yazarsanız gerçekten teşekkür ederim şimdiden. Ama gelişeceğiz. Hepinizi seviyorum. Hepinize şimdiden iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.